Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün eşimle birlikte Dubai çikolatası yapacağız.
Evet.
Peki nasıl yapacağız?
Elimizde iki tane straforumuz var.
Evet, straforumuz var.
Ben yarım yapacağım ki kırdığında içini gösterebilelim.
Ben de tüm yapacağım Dubai çikolatasını ve çok güzel olacağını düşünüyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz.
O zaman başlayalım. Önce çizimlerimizi yapalım.
Evet, yani ortadan benim şurada bir tane çizgi var ama o çizgi eskiden kalmış bir çizgi.
İki tablet.
Şimdi seninki galiba tam ortası mı? Evet, seninki tam ortası.
Benimki tam ortası, ben yarım yapacağım için.
Şimdi kaçmış? 40 santim. Bunu 20 santim yapıp ortasını bir bulalım öncelikle. Ne yaptık şimdi? Ortasını çizdik. Hemen benim cetvelimi aldı gördüğünüz gibi.
<laughs> Uzun cetveli sen almışsın.
Evet. 6.6, 6.6.
Bak benimki daha güzel olacak şimdi.
Benimki bitti.
Ya hemen hızlı hızlı yapıyorsun sen.
Şimdi şuradaki çizgi iptal. Buradaki çizgiyi unutalım. Tamam mı? Bu eskiden yaptığım bir çizgi. Yani bunları kare kare, dikdörtgen dikdörtgen çıkarırken çizdiğim bir çizgiydi. Onu iptal ettik. Yani şunlar şu şekilde bizim çikolata
Bakın arkadaşlar, daha iyi bir örnek göstereyim size.
kutularımız mı? Çikolata tabletlerimiz mi?
<laughs>
Evet, onunki daha iyi örnek oldu. Ama benimki de güzel oldu.
Evet, ikisi de güzel şimdi.
Ama çizim olarak evet, onunki daha güzel oldu.
Daha doğru bir çizim.
Benimki daha güzel oldu.
<laughs>
Tamam. Şimdi maket bıçağıyla oymaya başlıyorum.
Modelleme aşamasına geçebiliriz.
Geçebiliriz. Ben kesiyorum.
Benimkinin ucunu da değiştirdin mi?
Değiştirdim. Onunkini kel bıraktım.
<laughs> Şimdi terapi zamanı. Straforun böyle pürüzsüz kesilebilmesi için bıçağın hep çok keskin olması gerekiyor.
Keskin. Evet. Yoksa hep karıncalı karıncalı oluyor.
Evet. Mesela az önce sadece şöyle ucu şurama çarptı.
Bitti, gitti.
Çarpmasıyla onu böyle kesmesi bir oluyor zaten.
60'lık zımparamızla Dubai çikolatalarımızı zımparalıyoruz.
Şimdi temizlik zamanı.
Şimdi temizlik zamanı.
Temizliğimizi bitirdik. Boyalarımızı getirdik. Fırçalarımızı, alüminyum folyomuzu, paletlerimizi getirdik. Şimdi boyama aşamasına geçiyoruz. Evet Beyza Sultan, <laughs> ne yapacağız? Anlat bize.
Şimdi bir çikolata rengi hazırlayacağız. Tam renk de kullanabiliriz. Bakalım bu uygun mu çikolata rengine?
Ben de şu kahverengiyi açayım. Bu uygun mu acaba? Bu biraz koyu galiba. Bakayım ana.
O bir tık koyuymuş. Belki ikisini karıştırırız.
Bak bu.
O bayağı iyiymiş ya.
Evet bu güzelmiş. Bence direkt bununla boyayalım. Bir tane daha var mı kahverengi? Yok. Dökelim içine. Biraz bunu döküyorum.
Olur.
Şöyle döküyorum.
Bakayım. Evet, bu renk güzel.
Şöyle döküyorum.
Ama sen boyamaya başlarken ben burada kırıp modellemeye devam edeceğim. Çünkü iç kısmının dolgusunu yapacağım ben.
Tamam. Tamam, ikimiz kıralım o zaman.
Tamam, kıralım.
Hadi bakalım kıralım.
1, 2.
1, 2, 3.
Evet, tam istediğim gibi oldu işte.
Tamam. Seninkini kırdık.
Tamam, şimdi alt kısmını da modelleyeyim.
Ben boyuyorum o zaman.
Sen boyamaya geç, ben bir iç Antep fıstığı ezmesi rengi falan yapacağım. Sence iç dolgusu için bu doku iyi mi?
Bence güzel. Bence hiç bozma.
Tamam. Şu alt kısmını biraz pürüzsüzleştirmem lazım ama.
Çok güzel oldu ya.
Ay, tam bir çikolata rengi.
Bakın size göstereyim. Buradaki çizgilerimi öncelikle kapatıyorum ki biraz bütünlüğü göstersin hemen size.
Bak şimdi şöyle. Bak.
Bakayım.
Şimdi kırınca böyle görünecek.
Evet. Onu şeyleri de göster.
Peki biraz daha düzelteyim mi?
Yok yok. Bence güzel. Bak. Şöyle. Kırılınca.
<laughs> Böyle görünecek.
Evet.
Şimdi ben de boyamaya başlayayım. Önce şöyle bir
Stretch. Ser.
stretch serelim.
Evet.
Benimkinin arkasını boyamam için biraz çekmesi gerekiyor.
Hızlı kurusun diye yaptım. Böyle yapınca hızlı kuruyor.
Biraz da ben tutayım ver.
Biraz da sen. Bakıyoruz şimdi. Şunu bir temize çekeceğim. Sen tutmaya devam et abi.
Al bakalım bunu.
Aldım bakalım onu.
Şimdi folyodan benim de ihtiyacım var. Folyoya ihtiyacım var benim de.
Tamam, sen de al. Dur bakalım.
Şimdi öncelikle tabletlerimizi önce parçaladık küçük küçük.
Evet. Evet.
Sonra çikolata rengimizi boyadık.
Evet.
Sonra kırılma sahnesini ve iç kısımlarını yaptık.
Tamam.
İçini doldurduk, dokusunu verdik.
Şimdi
Kuruttuk. Şimdi de en üst katında böyle Dubai çikolatasında yeşil ve sarı renkli böyle akıntılar, damlatmalar falan oluyor.
evet.
Şimdi onları ekleyeceğiz.
Tamam. O zaman hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Evet, Dubai çikolatalarımızın sonuna geldik. Çikolatalarımızı yaptık, iç dolgusunu yaptık, dışını yaptık, çikolata rengine boyadık. Böyle üzerinin dokularını yaptık.
Süslemeler yaptık.
Süslemeler yaptık ve bitirdik.
Umarım çok beğenirsiniz. Bizim için çok eğlenceli ve keyifli bir video oldu.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.